Ekonometri, ekonominin sayılarla ifade edilebilen bir bilim dalıdır. İstatistik, matematik ve ekonomi gibi alanlarda analiz geliştirme yeteneğimizi inceler. Akademinin yanı sıra özel sektörde de iş imkanı sağlar.
Üniversitemizde teorik derslerin yanında uygulamalı analiz dersleri de mevcut. Hocalarımız alanında uzman olduğu için bizlerle gayet güzel ilgileniyorlar. Küçük şehir avantajından dolayı derslerimize odaklanmak aslında bizim için çok daha kolay. Bölümümüz istatistik programlarına hakimiyet kazandırarak mezuniyet sonrası iş bulma sürecini de kolaylaştırıyor.
Ekonomiyle ilgili merakımı giderdiği için ve yalnızca teorik değil, veriye dayalı olması da beni çok etkilediği için bu bölümü tercih ettim.
Ekonometri bölümü çok yönlü bir bölüm olduğu için mezunları birçok sektörde görev alabilir. Bunlar veri analisti, finansal analist, politika analisti ve ekonomi analiz uzmanı gibi.